Ben İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Merve Aktı. Ben üniversite tercihi yaparken çok kararsızlık yaşayan biriydim. Ama kendim için en iyi mesleğin diş hekimliği olduğuna karar verdikten sonra bu fakültede ve başka fakültelerde okuyan arkadaşlarımla konuştum. Mesleğim konusunda her anlamda ilk olmasıyla öne çıktığı için ve akademik kadrosunun çok iyi olduğunu duyduğum için İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini seçtim. Üniversite sınavı gibi stresli bir sınavın ardından gittiğiniz okulda sosyal anlamda da aktif olmak istiyorsunuz. Ben de bu anlamda birinci sınıftan itibaren öğrenci kulüplerinin içinde aktif olarak yer almaya başladım. Ve ikinci sınıftan itibaren de Edebiyat Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum. Edebiyat Kulübü olarak her sene geleneksel bir şekilde şiir dinletisi düzenliyoruz. Şiir dinletisi provalardan sahneye çıkana kadar tam bir ekip işi. Sene içinde sürekli stresli sınavlara girdiğimiz salonlarda bu tip bir etkinlik için uğraşmak, güzel anılar biriktirmek insana kendini çok iyi hissettiriyor. Dinletide öğrenciler, hocalar, asistanlar, isteyen herkes şiir okuyabiliyor. Dinletinin içine mini konserler de yerleştiriyoruz ve fakültenin geneli tarafından sevilen, beğenilen bir etkinlik oluyor. 2 senedir rektörlük de dinletimiz için özel çekim ekibi yolluyor. Bunun dışında danışman hocamızla birlikte kitap tahlilleri yapıyoruz. Ya da ayda bir bir araya gelip şiir okumaları yapıyoruz. Bunun dışında istediğiniz şiiri koparabilirsiniz etkinliğimiz var. Burada da afişler hazırlıyoruz. Afişlerde parça parça şiir dizeleri oluyor ve bunları fakültenin çeşitli yerlerine asıyoruz. Öğrenci arkadaşlar klinik ders arası koşuştururken böyle bir şiir molası vermek onlara kendini çok iyi hissettiriyor. Sevilen bir etkinliğimiz. Bunun dışında dergi çıkarıyoruz. Dergimizin adı İnsan. İnsan dergide de yine fakültemiz öğrencileri, asistanları kendi yazdığı şiir, öykü, deneme, çektiği fotoğrafları bize gönderiyor. Ya da beğendikleri alıntıları gönderiyor ve böylece dergimizin içeriğini oluşturuyoruz. Geçen yıl dergimizle ilgili şöyle bir şey yaşamıştık. Derginin çıktığının ertesi günü bir mail aldım. Okula gelen hastalardan biri dergimizi görmüş ve çok beğenmiş. Kendisi de başka bir fakültede öğretim görevlisiymiş. İşte bunca işimizin arasında böyle bir dergi çıkardığımız için bizi çok takdir ettiğini, dergimizi çok beğendiğini ve önümüzdeki yıl kendisinin de bize yardımcı olmak istediğini söylemiş. Bu beni hem çok mutlu etti hem de çok gururlandırdı. Koşa koşa gidip bunu hemen yayın ekibimle paylaşmıştım. Bu şekilde Edebiyat Kulübü ile ilgili bunları söyleyebilirim ve genel olarak da sosyal anlamda aktif bir okul olduğumuzu düşünüyorum.